Şampiyon U on sekiz kız takımı olarak yeni yılımızı kutlarız.
Mutlu yıllar. Hepinize yeni yılını kutluyorum. Yeni yıldan pek bir beklentim yok. Elimdekileri almasın yeter.
Konyaspor camiasına tüm içten dileklerimle mutlu yıllar dilerim.
Sağlık, huzur ve mutluluk dolu yeni bir yıl diliyorum herkese.
Merhaba, mutlu yıllar Konyaspor ailesi.
iki bin yirmi üç yılının başta Türkiye olmak üzere bütün dünyaya daha önceki yıllardan çok daha güzel bir yıl olarak gelmesini temenni ediyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar Konyaspor ailesi. I hope you all HappyNewYear and I hope that your dreams come true in this year.
Tüm Konyaspor camiasına yeni yılda mutlu, sağlıklı ve başarılı bir yıl olmasını diliyorum.
Mutlu yıllar.
Yeni yılın ülkemiz, milletimiz ve kulübümüz için hayırlı olmasını temenni eder. Sağlık, huzur ve mutluluk dilerim.
Tüm ülkemize ve Konyaspor ailesine hayırlı, mutlu, huzurlu ve başarılı yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar, sizleri seviyorum.
Merhabalar, mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı yeni bir yıl diliyorum.
Tüm Konyaspor camiasına iki bin yirmi üç yılında mutlu, huzurlu, sağlıklı ve başarılı bir yıl diliyorum.
Ben Konyaspor Milli Sporcularından Ayşe Aşıcı. iki bin yirmi üç yılını kutluyorum ve iki bin yirmi üç yılında Konyaspor takımına başarılar diliyorum.
Mutlu yıllar.
Yeni yıl herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle yeni yılımızı kutluyorum.
iki bin yirmi üç yılı sizleri hedeflerinize ulaştıran sağlık, başarı ve mutluluk dolu bir yıl olmasını diliyorum.
Mutlu yıllar.
Tüm Konyaspor camiasının yeni yılını kutlarım.
Herkese mutlu yıllar. Yeni yıldan tek beklentim hayatta kalmak.
Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç yılının tüm ülkemize, özelinde Konyaspor camiasına sağlık, başarı, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Herkese iyi yıllar diliyorum.